Sena Söğüt'ü günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar. Bugün burada bir daha geri dönmemek üzere gidenleri, Atatürk'ü, tarihimizin yazdığı en gerçek, en şerefli kahramanlarımızı, şehitlerimizi, bu milletin çocukları şanlı Türk bayrağının gölgesinde özgürce nefes alsınlar diye Çanakkale 18 Mart 1915 tarihinde İtilaf Devletleri denen bu ülkelerin 100 büyük savaş gemisi ve 250 ağır topla saldırdıkları ama geçemedikleri boğazın adıdır. Çanakkale 18 Mart 1915'te Mustafa Kemal'lerin, Yahya Çavuşların, Koca Seyitlerin, adsız ve kefensiz şehitlerin yazdığı destanın adıdır. Çanakkale, her bir metrekaresinde 3 şehidin yattığı emsalsiz bir şehitler diyarıdır. Çanakkale, bir milletin diriliş destanıdır. Çanakkale, bugün dahi kanayan yaramızın merhemidir. Çanakkale, birlik ve beraberliktir. Cephaneler yağmurda zarar görmesin diye hasta çocuğunun battaniyesini cephanenin üstüne örten ve evladını bu vatana veren elmas yüreklerin yurdudur. Geride kalan hayatların, arkada bırakılan gözyaşlı anaların, babaların, kardeşlerin, eşlerin yurdudur. Çanakkale, Ezneli Yahya Çavuş'un iman ve vatan aşkıyla 215 kilogramlık mermiyi düşmanın kalbine gönderen Seyit Onbaşı'nın, neferlerin tamamının şehit düştüğü 57. alayın ve daha isimlerini, kahramanlıklarını sayamadığımız daha nice Mehmetçiğimizin mekanıdır. Tüm bu olağanüstü yaşanmışlıkları unutmadan, unutturmadan tarihteki yürüyüşümüze devam etmeliyiz. Şunu bilmeliyiz ki onlar din, vatan ve bayrak uğruna şehit olurken bizlerin omuzlarına çok büyük sorumluluklar yüklemişlerdir. Bu sorumluluk devletimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm kara ve deniz sınırlarını koruma, gelecek kuşaklarımıza miras bırakma sorumluluğudur. Bu sorumluluk yetimlerin, anaların, babaların, kardeşlerin, eşlerin sorumluluğudur. Bu sorumluluğun ötesinde boynumuzun borcudur. Unutmayalım ki şehitler ölü değildir. Onlar bu toprakları bize vatan yapan kahramanlardır. Tüm kahramanlarımıza selam olsun, mekanları cennet, ruhları şad olsun.
Selam size ey yüce şehitler, Yahya Çavuşlar, Koca Seyitler, uyuyan nice adsız yiğitler, adınızı tarihe yazmaya geldim. Şimdi sizlere 7A sınıfından Hüseyin Avşar arkadaşımız Bir Yolcu adlı şiiri okuyacaktır.
Hüseyin Avşar 7A.
Bir yolcuya, dur yolcu, bilmeden gelip bastığı toprak bir devrimin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın, bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda, gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, İstiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son top, vatan top parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı doğduğu sele, mübarek kanın akıttığı yerdir. Düşün ki, baş olan kan kemik eti, yaptığı bu tümsek amansız çetin. Bir harfin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir. Hoşçakalın.
Çanakkale'de birçok vatan evladı şehitlik mertebesine erişmişti. Kimisi anasından, kimisi eşinden, çocuğundan ayrılmıştı. Onların tek bir amacı vardı, vatanın düşman eline geçmemesi. 3D sınıfı öğrencileriyle Çanakkale oratoryolarını sunmak üzere davet ediyorum.
Çanakkale deyince şahlanan Türk ordusunun muhteşem destanı. Vatanseverlik, fedakarlık, cesaret, güçlü ve inanç, büyük bir vatan aşkı, özgürlük tutkusu, kahramanlık destanı. Mustafa Kemal Atatürk, yaşlısı genci, kadını kızı, Seyit Onbaşısı, Meçhul askeri, Kınalı Avşarı, Mehmet Muzaffer'i, 57. Alayı, Sakı Hüseyin'i, Yüzbaşı Hakkı Bey'i, Nezahat Onbaşısı, birlik ve beraberlik, geri dönmeyi düşünmemek, bilmeden basıp geçilen toprak, Çanakkale Şehitlik Anıtı. Buğday çorbası. Üzüm hoşafı. Gelibolu. Nusret Mayın Gemisi. Aynalı Çarşı. Şanlı Bayrak. 18 Mart 1915.
Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı bir yavrusu olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir. Şimdi sizlere 6B sınıfından Enes Hamza Dinç arkadaşımız Çanakkale Şehitleri adlı şiirini okuyacaktır.
Enes Hamza Dinç.
Çanakkale şehitlerine. Şu Boğaz Harbi nedir? Vardır ki dünyada eşi. En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı denilir his yoksunu sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahfesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi, tufan gibi mahşer mahşer. Yedi iklim cihanın duruyor karşısında. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada.
Çehreler başka, lisanlar deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler demek. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela, hani çağına da zümzürü bu rezil istila. Ah o 20. asır yok mu, o mahvetli asır? Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca vurup karşısına, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılması hala bize afet de o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe mükemmel esbab, öyle müthiş ki eder her bir mülkü harap. Öteden saikalar parçalıyor afakı, beriden zelzeleler indiriyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her seferin sönüyor göğsünün üstünde o aslan neferin. Yerin altında atılan binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürtmede yer, bu ne müthiş tepidir, savrulur enkaz beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el ayak. Boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Ne çek... <clears throat> Saçıyor zırha bürünmüş doğma merdeller. Yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuş dağarcık sinelere, sürü halinde gezerken sayısız tayyare. Top tüfekten daha sık, gülle yağar mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmında, alınır kal'am göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet ona haşa edecek kahrına ram? Çünkü tesis-i ilahi o metin istihkam. Sarılır, indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez suni beşer. Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi, o benim sundu benim, onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordun ya, nesilmiş gerçek, işte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmedi. Şüheda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmazsa dünyada eğilmez başlar. Yaralanmış, temiz alnından uzanmış yatıyor, bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanı kurtarıyor tevhidi, Bedr'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cömert ettiğin edvarı da yetmez o kitap, seni ancak ebediyetler eder istiab. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksen başına, ruhumun vahyini duysan da geçirsen taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namiyle, kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle. Mor bulutlarla açık Çatsam da tavan. Yedi kandilli Süreyya'yı uzatsan oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, uzanırken gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar beklesem. Gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem. Türlenen mağribi akşamları sarsam yarına, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili Sultan Salahaddin'i, Kılıç Arslan gibi icrayını ettin hayran, sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran. O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın, sen ki ruhunla beraber gezer ecrama adın, sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat, sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makbel, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.
İşte fırladık siperlerden. Sırtına yüklemiş kahraman Seyit. 276 kiloluk mermiyi. Koşuyor bataryasını ateşler içinden. Denizler yanıyor, dağlar yanıyor. Zafer bizimdir artık. Düşman zırhlıları batıyor. İşte Seyit Onbaşı. Müzik öğretmenimiz Taner Kutlu yönetimindeki okulumuz korosunun Çanakkale türkülerini seslendirmek üzere davet ediyorum.